Gel. Ne olursan ol gel. Tövbeni bozsan da gel, bozmasan da gel. Hristiyan olsan da gel, Musevi olsan da gel, Mecusi olsan da gel, Papua Yeni Gine'de yaşayan bir yamyam olsan da gel. Tipsiz bir salak olsan da gel. Şişko bir patates olsan da gel. Tıfıl bir embesil olsan da gel. İri kıyım bir şişko salak olsan da gel. İlkokulda burnunu karıştırıp sümüğünü baş parmağıyla fiske atıp duvara yapıştıran olsan da gel. Gel sen gel. on beş sene boyunca faizle yaşayan ve asgari ücretle çalışanlara böyle burun kıvırıp bir çamur bok muamelesiyle davranan bir insan olsan da gel. Sürekli hırsızlık yapıp yetimin hakkını çalan olsan da gel. Gel. Ne olursan ol gel. Tecavüzcü bir sapık olsan da gel. Buradaki bayan arkadaşlarımıza hallenecek bir tecavüzcü sapık katil olsan da gel. Beni öldürmek ve yerime geçmek isteyen bir katil, cani olsan da gel. En pislik olsan da gel. Zora düştüğü zaman iftira atmaktan hiçbir şekilde beis görmeyen bir insan olsan özellikle gel. Gel, ne olursan ol gel. Savaş çıktığı zaman Batılılarla işbirliği yapan bir vatan haini olsan da gel. Ya ne olursan ol gel arkadaş. Burası gelme kapısı, gitme kapısı değil. Ne olursan ol gel.
Hocam merhaba. Ben geldim.
Ha, gel evladım.
Hocam çok çekiniyorum ya. E, gelmesem mi acaba?
Kimsin?
Hocam ama çok kızarsınız.
Kimsin lan sen? Şey, kimsin sen? Göster bakayım yüz cemalini bana. Kimsin?
Hocam, hocam göstermeyin, çok kızarsınız.
Gel gel, bir şey demem, gel. Gel.
Gelmeyeyim, ben vazgeçtim.
Ya gel sen. Ya
Geleyim mi?
Ya Ya gel.
Geleyim mi hocam?
Gel sen gel ya.
Geleyim mi? Bak geliyorum bak ha.
Ya gel, ya gel.
Hocam geliyorum bak.
Ya gel, ya gel. Gel. Gel dedim gel. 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 Gel ulan.
İyi, benden günah gitti hocam. Geliyorum.
Merhaba hocam. Ben Zam. <laughs> Sen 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 gelme ulan ayı.